Merhabalar. Bu videoda sizlere Vahşetin Çağrısı, Biyokaderci Bir Dilin İnşası adlı eser incelememizden bahsedeceğiz. Bu eser incelemesinde Martin Heidegger'in Dil Varlığın Evidir ile Herbert Spencer'ın Survival of the Fittest, yani en iyi olanın hayatta kalması yaklaşımları teorik altyapı olarak kullanılacaktır. Varlık, insanın kendisinin var olduğunu hissettiği, zaman ve mekanın birleşimi bir olgu iken dil ise onun dışa vurumu mahiyetindedir. Geleneksel yaklaşımda zamanın ve mekanın dili yarattığı düşünülürken Heidegger bu durumu tersine çevirmekte, tersine işletmekte ve varlığın dilin alanında neşvu neva bulduğunu ileri sürmektedir. Bu bağlamda mekanın ve zamanın bir yansıması olan ontolojik gerçeklik algısı dil ile kendine görünürlük bulmakta ve kendini var etmektedir. Dilin değişimi insanın zaman ve mekan algısını değiştirmekte, hakikatin yeniden yaratılması bağlamında önemli bir işlev görmektedir. Hakikatin yeniden yaratılması açısından Batı düşünce geleneğinde modernizm ile beraber teosantrik, yani Tanrı merkezli, Tanrı'yı merkeze alan dil doğa bilimlerine kaymakta. İnsan Tanrı tarafından yaratılan bir varlık değil, biyolojisinin emirlerine uymakla yükümlü bir canlı olarak tasavvur ve tasvir edilmektedir. Materyalizm ve pozitivizm üzerinden maddenin, Darwinizm üzerinden de canlı türünün münhasıran insanın mahiyeti ve ontolojik gerçekliği farklı bir şekilde izah edilmeye çalışılmış ve bu bağlamda literatür, yeni bir literatür ve dil ortaya çıkmıştır. Bu dilin inşa edilmesinde edebiyat önemli bir işlev görmektedir. Amerikan edebiyatının güçlü kalemlerinden Jack London bu bağlamda önemli bir mihenk ve kilometre taşıdır. London döneminin biyokaderci yaklaşımlarından oldukça fazla etkilenmiştir. Bu çerçevede London'ı düşünsel olarak en çok etkileyen kişi ise Herbert Spencer'dır. Özellikle Spencer'ın en iyinin hayatta kalması, yani Survival of the Fittest fikri London için hayatın esas kuralıdır. Bu bağlamda London eserlerinin çoğunda bu fikirden hareket etmekte ve roman kurgularını bu yaklaşım üzerinden yapmaktadır. Spencer, Darwin ile beraber sosyal Darwinizm diye adlandırılan İnsanın biyolojiye indirgendiği, hayatın bir savaş olduğu, güçlü olanın hayatta kaldığı, insanın da bir savaşçı olduğu, doğal seleksiyon seçilim ile de bir sonraki neslin daha da güçlü olacağına inanılan bir yaklaşımı temsil etmektedir. İşte bu bağlamda sosyal Darwinizmin temel unsurlarını içinde barındıran ve hayatı biyokaderci bir yaklaşım ile izah ederek bu fikrin toplumun geniş kesimlerine yayılmasını sağlayan London'ın ilk eserlerinden olan ve 1903 yılında yayınlanan Vahşetin Çağrısı adlı roman bu özelliklerin tamamını içerisinde barındırmaktadır. Roman, Buck isminde bir köpeğin şehir hayatından vahşi yaşama gidişini ve orada da tırnak içerisinde asıl doğası ile tanışıp kendini bulmasını konu edinmektedir. İlk başlarda batıda yaşanan feodal dönemdeki gibi aristokratik bir yaşamı olan Buck'ı London, Buck kitap okumazdı diye tanıtmaya başlıyor. Yargıç Miller'ın evinde yaşayan Buck, cahil ama mutlu, lüks içinde yaşamı olan, hayattan haz alan, London'ın tabiriyle gerçek hayattan bir haber bir karakterdir. Kitabın ilk bölümlerinde Buck'ın bu hayatının birçok kez aristokratik olduğu vurgulanmakta. London, köpeğin bu gücünün ise kendinden mülhem, yani belirsiz olarak ifade etmektedir. Tam da feodal dönemdeki aristokratların meşruiyetinde olduğu gibi bir durumdur bu aslında. Gözlerinde bir kralın öfkesini barındırabilen Buck, Avrupa'da aristokrasinin yıkıldığı gibi zorla vahşi doğaya kaçırılmakta ve tırnak içinde kendi doğasının asıl hakikatlerinin içine atılmaktadır. London, Buck'ın içine düştüğü yeni dünyanın düzenini sopanın ve dişin yasasının geçerli olduğu bir dünya olarak izah etmektedir. Bu yeni dünyada aylaklık, haylazlık, tembellik yapmak ve sıkılmak söz konusu değildir. Bu yeni ortamda huzur ve güven yoktur. Kaos ve kargaşa hakimdir. Sürekli yaşamsal tehlikeler vardır. Bu yeni ontolojik gerçekliğin içinde Buck'ın davranışları da değişmeye başlamakta, hırsızlık yapmayı meşru görmekte, ahlaki bir başkalaşım yaşamaktadır.
Bu başkalaşma akli bir sürecin neticesi değil, çevreye uyumun temel ve ilkel içgüdülerinin bir sonucu olarak London tarafından gösterilmektedir. London'a göre Buck bu şekilde gerçek benliğini bulmaktadır. Buck'ın yaşadığı şey bir yönüyle unuttuğu, unutturulduğu doğasıyla yeniden tanışmak ve biyolojisine rıza göstermektir. Önceki yaşamında ahlak ve içtimai düzen üzerinden evcilleştirilen Buck bu şekilde esas doğasına kavuşmakta ve karşı konulamaz biyolojik dürtülerine boyun eğmektedir. Sopanın ve dişin yasasını öğrenmiş olan Buck acımasızdır. Üstün olma duygusundan artık hiçbir zaman vazgeçmeyecektir. Artık hayatta ya birilerinin efendisi olacak ya da birileri onun efendisi olacaktır. Merhamet yanlış bir duygudur London'a göre. Korku ve ölüm getirmektedir. Zamanın derinliklerinden gelen bu duygu Buck'ı öyle bir sarmıştır ki London bu durumu hayatta ya yersin ya da yenilirsin diyerek ifade etmektedir. London'ın Vahşetin Çağrısı'nda Batı düşünce geleneğinde aristokratik bir yaşam ihtiva eden feodal dönemden doğa bilimlerinin hakim olduğu modern, yani kendi dönemine Buck üzerinden, bir köpek üzerinden yolculuk yaptığı görülmektedir. Buck'ın aristokratik yaşamı birçok kaos, kargaşa ve mücadele sonucunda kendi doğasıyla buluşması sürecine evrilmektedir. Doğa ve onun kanunları canlı yaşamın üzerinde o kadar hakimdir ki romanda hiçbir irade onun üzerine çıkamamaktadır. Biyoloji bir kaderdir ve onun üstünde herhangi bir güç yoktur. Doğal olarak da canlı yaşam bu biyolojik kaderin sonucunda içtimai yaşamı inşa etmekte ve bütün canlılar bu kanunlara boyun eğmektedir. London açıkça bu romanında biyolojik kaderciliği anlatmakta ve kendi döneminde popüler olan bu bilimsel savı pek çok eserinde olduğu gibi savunmaktadır. Beyaz Diş ve daha sonra Martin Eden adlı romanlarında da bu düşüncesini, yani biyokaderci yaklaşımı uzun uzun anlatmaya devam edecektir.